Değerli takipçilerimiz, şu anda Hoyran Deresi üzerindeyiz. Bu yol üzerinde bulunan onuncu kilometrede bulunan bu yapı dikkatimizi çekti ve bununla alakalı biraz bilgi paylaşmak istiyoruz. Şu derenin suyu böyle çevrilmiş, üstten oluklardan buraya geliyor köylüler tarafından. Ve bu değirmende ilginç olan şu, hiçbir ücret ödemeden e, burada ununuzu öğütebiliyorsunuz. Birazdan İlyas Baycan'a konu hakkında bildiklerini soracağız. Evet, burası. Böyle bu abimiz de değirmene gelmiş, ununu öğütüyor. Buradan ayar yapılıyor böyle. Buraya gelen şuradan, buraya koyulan mısırlar bu şekilde. Bu hazneden böyle. Vatandaş buradan suyunu ayarlıyor, açıyor, kapatıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Ee, şimdi İlyas Baycan burası hakkında bize bilgi verecek. Ee, burayla alakalı bildikleriniz varsa, yani burada neden ücretsiz yapılıyor, niye birisi yok, burayı kim yaptırmış?
Burası köyümüzün e, vakıf diyelim. E, yüz yıl önce yapılan bir yer.
Evet.
yüz yıl benim bildiğim kadarıyla. E, burada köylümüz e, tarlasından yapmış olduğu mısırı e, getirip e, değirmende öğüterek un haline getiriyor. E, bundan e, mısırın unu elde ediyor. E, kuymaklık mısır, e, yemeklik mısır ekmeği, e, hayvanlara vermek için kırma dediğimiz tabir kırması.
Peki bir ücret ödeniyor mu buraya, yani buranın sahipleri?
Burası vakıf. Burada herhangi bir sahip yok. Buranın sahibi köy halkı. Köyün vakfı diyelim buraya. Vakıf adı altında. E, isteyen istediği zaman gelip burada
Mesela açık mı sürekli kapısı? Yani vatandaş Araklı'dan herhangi bir yukarı bilen bir vatandaş gelip burada mısırını öğütebilir mi?
tabii ki yani burada herhangi bir böyle e, birisinin işletmesi adı altında yapılmıyor bu. Köyün vatandaşı sunulan bir hizmet bu.
Çok güzel.
Vatandaş ihtiyacı olduğu zaman mısırını alıp istediği zaman da istediği saatte e, gelip burada e, mısırını yapabiliyor. Mısırın unu alıp elde edebiliyor. E, Burada içeride oda var. Soğuk havalarda odununu getirip burada sobasını yakıp oturabiliyor.
Yani, he, mısır unu yapılırken orada sobayı yakıp bekleyebiliyor.
İhtiyacını görüp tabii ki orada ihtiyacını yapar. İster gelir burada ızgarasını yapar.
Evet, çok,
Yani e, umuma açık bir mekan burası.
çok güzel. Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.